Merhaba arkadaşlar, yeni bir oyuncu inceleme videosunda yine birlikteyiz. Bu videomuzda Başakşehir'in e, sağ kanadı Muhammed Sarıkaya'yı inceleyeceğiz. Kendisi on sekiz yaşında, on yedi bin beş yüz euro piyasa değeri mevcut. Hemen profiline geçecek olursak markajı ve orta yapma özelliği yerinde, tekniği ve top kapması güzel. E, takım oyunu on iki, topsuz alanı ve vizyonu biraz düşük. E, çalışkanlığı on bir, konsantrasyonu on bir, fiziksel özelliklerine geçersek hızlanması, hızı ve vücut zindeliği on iki olarak görüyoruz. Medyanın gözünde genç bek olarak görünüyor. Hemen bu oyuncuyu Fenerbahçe'ye transfer etmeye çalışalım bakalım. Başakşehir bizden ne talep edecek? Şartları önerelim. bir buçuk milyon euro artı sonraki satıştan elde edecek kardan pay istiyorlar. Bu rakamı bir milyon euroya indirdiğimizde ise kabul ediyorlar. Muhammed Sarıkaya'yı bir milyon euro artı sonraki satıştan elde edecek kardan yüzde kırk pay vererek takımınıza transfer edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen beş yıl ileriye gidelim ve Muhammed Sarıkaya'nın gelişimini hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, beş yıl ileriye gittik ve Muhammed Sarıkaya'nın profilini inceliyoruz. Kendisi halen Başakşehir'de oynuyor. Ee, geçtiğimiz sezon biraz şans bulabilmiş. Ondan önceki sene Konyaspor'da kiralıkmış. Ligin neredeyse yarısında oynamış. Ondan önceki senelerde de çok fazla şans bulamamış. Ligin yarısı kadar maçlarda ortalama performans sergileyip e, sezonları tamamlamış. Profiline baktığımız zaman fiziksel özellikleri güçlenmiş görünüyor. E, markajı, orta ve pas özellikleri bir tık gelişmiş gibi görünüyor. Takım oyunu, soğukkanlılık, pozisyon alma, vizyon, bunlar da biraz gelişmiş. Piyasa değeri dört nokta sekiz milyon euroya çıkmış arkadaşlar. Ee, çok da fazla verim e, sağlayan bir futbolcu olarak görünmedi açıkçası bana. Evet, oyuncu bir oyuncu inceleme videosunun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız beni sevindirirsiniz. Hoşçakalın.